Merhabalar sevgili dostlar, ASVA Portal'a hoş geldiniz. Bu videomuzda Price Action ekolünde mitigasyon bloğunu konu alacağız dostlar. Mitigasyon bloğunu anlatmaya çalışacağız. Hazırsanız gelin başlayalım. Evet sevgili dostlar, mitigasyon bloğu nedir? Önce onu önlemek için bir hafızamızı hatırlayalım. Bir order block noktalarımızı hatırlayalım. Ne demiştik? Order bloklarda fiyat bir düşen trend devam eder. Düşen trend tersine döndükten sonra market structure geldikmesiyle birlikte fiyat artık yükselen dipler, higher low'lar atmaya başladığında ve yeni tepeler çıkarttığında, higher high'lar çıkartmaya başladığında buradaki düzeltme bölgeleri bizim için birer order block bölgeleri olur demiştik sevgili dostlar. Yani buradaki her bir bölge aslında bizim için order block olmuş oluyor. Neden? Yüksek bir tepe çıkartmak için, bir önceki tepenin üzerinde bir tepe çıkarttığı için. Buraya kadar order block yapısıyla geliyor sayın sevgili dostlar. Buraya kadar fiyat yükselen diplerle ve yükselen tepelerle geliyor. Devamında sevgili dostlar, son dip ihlal edilmeden, son yükselen dip ihlal edilmeden market yeni bir dip atıyor ve devamında yeni bir tepe çıkartamıyor. Yeni bir higher high çıkartamıyor. Ve sonrasında da sevgili dostlar bu yükselttiği son higher low'u direkt olarak kırıyor. Bu noktada burası artık bir mitigasyon bloğu olarak tanımlanıyor sevgili dostlar Price Action ekolü üzerinde. Yani fiyat yeni bir dip atmıyor ilk başta. Bir tepe çıkartıyor. Tepe çıkarttıktan sonra son yükselen dibine, higher low'unu ihlal etmeden bir düzeltmeye geliyor. Daha sonrasında bir yukarıya doğru ivmeleniyor. Fakat bu ivmelenmede yeni bir tepe çıkartamadan gelip direkt olarak bu higher low'unun <clears throat> kırıyor sevgili dostlar. Bu noktada yükselen dip ihlal edilmiş oluyor ve fiyat tekrar buraya geldiğinde shortlanacak şekilde bakılıyor ve bu oluşturduğu şuradaki blokta mitigasyon bloğu olarak tanımlanıyor sevgili dostlar. Dilerseniz bunu bir karşılaştırmayla devam edelim. Yani kafanıza daha net oturması için breaker block, order block ve breaker order block, breaker block ve mitigasyon bloğunu. Bakın <clears throat> order block'ta fiyat yükselen tepelerle sürekli olarak devam ediyor. Yeni tepeler çıkartıyor ve yeni tepe oluşturan her dip bir order block bölgesi halinde devam ediyor. Burası Çok basit bir kavram. Dikkat etmemiz gereken nokta bir order block mu değil mi diye. Tepe çıkartmış olması ve dibin, yükselen diplerin korunuyor olması lazım. Yani her düzeltmeye gelinen her dibin yeni bir tepe çıkartması bizim için önemli. Order block için en temel şartı yeni bir tepe çıkartması, bir önceki tepenin üzerine çıkması sevgili dostlar. Breaker block'ta ne oluyor? Bakın fiyat bu şekilde yine yükselen diplerle gidiyor. Buralara hep bir order block bırakıyor, oluşturuyor ve sürekli yeni tepeler çıkartıyor. Sonrasında ise sevgili dostlar yeni bir tepe çıkartıyor ve direkt olarak son yükselen dibini ihlal ediyor sevgili dostlar. Ve buradan bir breaker bloğu oluşmuş oluyor. Mitigasyon bloğunda nasıl sevgili dostlar? <clears throat> Mitigasyon bloğunda dikkat ederseniz ilk baştaki son yükselen dibini ihlal etmeden bir çekilme yapıyor ve yeni bir tepe çıkartma eğilimine giriyor. Breaker blokta yeni bir tepe çıkartma eğilimine girmeden direkt olarak son dibini ihlal ediyor. Son yükselen dibini ihlal ediyor ve sonrasında buraya retest'e geliyor ve burada bir breaker bloktan shortlama mantığı oluşturuluyor, işleme girilmiş oluyor. Mitigasyon bloğunda ise son dip ihlal edilmeden bir geri çekilme yaşanıyor ve bir tepe çıkarma girişiminde bulunuyor. Bu girişimin devamında sevgili dostlar son dip ihlal ediliyor, yükselen dip ve bu ihlalin gelmesiyle birlikte yeni bir tepe çıkartılamamış olması ve son yükselen dibin ihlaliyle birlikte burası da mitigasyon bloğu olarak değerlendiriliyor ve fiyat buraya geldiğinde bu şekilde shortlanıyor. Breaker block ve mitigasyon bloğu arasındaki en büyük fark budur sevgili dostlar. Breaker blokta yeni bir tepe çıkartmadan direkt higher low, yükselen dip ihlal edilir. Devamında buraya gelecek reteste shortlanır. Mitigasyon bloğunda ise ilk aşamada son dip ihlal edilmez. Fiyat bir düzeltmeye gelir fakat son dibini ihlal etmez, yükselen dibini. <clears throat> Devamında ise bir tepe çıkartma eğilimine gider. Fakat bu tepe düşük bir tepe olur ve düşük bir tepenin ardından direkt olarak şeyi kırar. İkinci aşamada yükselen dibini kırar ve bu şekilde buraya da bir mitigasyon bloğu adı verilen blok oluşturur. Buraya fiyat buraya tekrar geldiğinde de burası shortlanır sevgili dostlar. Genel itibariyle mitigasyon bloğu da kavramı budur. Order block bu şekilde yükselen diplerle yeni bir tepe çıkartması koşulu var. Breaker blokta bu şekilde bir yükselen dibin kırılmasıyla, direkt olarak kırılmasıyla retestine dönüşüne bir shortlama mantığı vardır. Buraya breaker blok oluşturur. Diğer kısımda ise mitigasyon bloğunda ise ilk başta Yükselen dip ihlal edilmeden yükselen bir tepe çıkartılmaya çalışılır. Fakat bu başarısız olur. Daha alçak bir tepe çıkartılmasıyla beraber fiyat aşağı doğru gelir. Aranan senaryo. Devamında da bu dibinde, yükselen dibinde ihlaliyle beraber yerine tepe çıkmamasıyla beraber buraya şu atmış olduğu son dibe mitigasyon bloğu olarak adlandırılır ve buraya bir short pozisyon kurgulanır sevgili dostlar. Mitigasyon bloğu ile ilgili <clears throat> anlatılacak genel yapı bu arkadaşlar. Birbirlerine çok karıştırılabilen kavramlar olduğu için yan yana anlatmak daha akılda kalıcı olacaktır diye bu şekilde anlatmak daha sağlıklı göründü. Yani Price Action ekolü içerisindeki 3 kavram, bloklar kavramı bu şekilde: Order Block, Breaker Block ve sevgili dostlar mitigasyon bloğu. <clears throat> Bunları grafiklerin üzerinde, ana swing yapılar üzerinde, özellikle 4 saatlik yapılar üzerinde göre bakarsanız daha swing işlemler almak noktasında daha sağlıklı işlemler bulur. Fakat bunlar 5 dakikada da 15 dakikada da oluşan şeylerdir. <clears throat> Sizin işlem stratejinize göre yorumlamak gerekir sevgili dostlar. Dilerseniz bu videoyu da burada sonlandıralım. Bir başka videomuzda daha görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sevgiyle kalın, bilgiyle kalın sevgili dostlar.